Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte yine yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videolarda kendi B P kutularımı açtığım bir videoyu paylaştım sizlerle. on tane falan açmıştık. Orada da hem çok şanslı hem çok şanssızız, e, bildiğiniz üzerine. Şimdi, e, yeni bir video çekeceğiz. Bu sefer Enes abinin paketlerini açacağız. Bakalım nasıl gelecek. Aynı zamanda Discord'da da beş kişiyiz. E, bakalım şimdi sesimi açalım. Onlara da seslenelim. E, Discord'da da beş kişi şimdi. İşte Enes abi, Uğur abi sırasıyla. Ee, Sefa, ben ve Umut. Bakalım nasıl bir şeyler çıkacak. Hepiniz hoş geldiniz siz de burada.
Hoş bulduk.
Ee, ne açacağız arkadaşlar bugün? on tane B P kutusu açacağız. Yok, on tane değil hatta. on iki tane miydi Enes abi? on iki tane herhalde açacağız. Bakalım umarım aynen güzel bir şeyler çıkartırız umarım.
Evet. Para bol ya, bakarız.
Videoya geçmeden önce size lütfen videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Hadi başlayalım Enes abi, sendeyiz bundan sonra.
Tamam.
Bismillah.
Teker teker mi açıyorum?
A- İlk tek aç bence abi. Toplu açmak da biraz oyun bizi zengin görmesin abi.
Aynen.
<laughs>
Bizim ruhumuz fakir.
Daha doğrusu zengin olduğumuz belli olmasın Enes abi. <laughs> Uğur abi nerede ya? Uğur abi ses ver Uğur abi.
Buradayım burada.
Ha, buradaymış.
Yok buradayım.
O, ha- o hayalet avcı ya.
Sıkıntı yok da bir anda.
Hadi bakayım ilkinden bu arada elli beş yüz çıkarttık.
Evet.
elli beş yüzden de sonra elli çıkarttık.
Ondan da elli çıkardık.
Hadi bakalım.
Hadi aç abi. Tamam, çok da gerilim yapmayalım. Açtık bunu elli beş yüz. Heh, tamam.
otuz. Yine iyidir ya.
Görmeye alışık olduğumuz <laughs> otuz milyon. Enes abi şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bu sefer iki tane alıyoruz. Bak toteme bak, izle şimdi.
Tamam.
Al Enes abi oradan. Bak şimdi arkadaşlar bu harika totem bize neler getirecek.
Size bir dahakinde de üç tane.
Yok o zaman bir buçuk dakikada toplar gideriz her şeye, o zaman olmaz.
<chuckles>
Bakalım. <laughs> Aha.
Az heyecan, gerilim.
Enes abi bunları tek tek açıyoruz ama ikili alıyoruz. Al abi şimdi aç.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tahminler alalım ya önce.
Ben, ben bu sefer en az birinden yüzümüz var diye düşünüyorum ben.
Tek tek.
Aynen. Birinden bence elli gelecek gibi geliyor bana da.
Ben
Şu ankinden kırk milyon çıkar, ben size söyleyeyim.
Bana da elli milyon gelecek.
ben otuza elli diyorum arkadaşlar.
Hayır, hayır, tek tek. Aynen hadi bakayım. Hadi bakayım geliyor.
İlk açıyorum.
yüz gelecek, yüz. Bak işte bu kadar. Arkadaşlar biz
Oo, çok güzel.
Oy!
yani bu oyuna yeni başlamadık biliyorsun. Her zamanki gibi biliyorum.
Adam boşuna mı oynuyor bu oyunu be?
<laughs>
<chuckles> Boşuna mı oynuyor cidden,
Güzel.
Ve benim sipariş usulü böyle biliyorsunuz, çağırıyorum arkadaşlar yani.
helal olsun.
Aynen.
Aç. Şimdi bundan yüzden sonra otuz bile verse iyidir. Çünkü genelde böyle yüksek verince öbüründe on beşi yapıştırıyor. otuz verse
on beş verecek ya.
İnşallah on beş
otuz verse iyidir yani. Hadi bakayım geliyor.
Bak.
Geldi, elli geldi, elli geldi, izle.
on beş vermesin de otuz gelsin yeter bize. Al işte.
Ya yirmi
İyi iyi
<laughs>
yine güzel, yine güzel.
iyi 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 iyi.
İyi, bir tane yüzü bulduk en azından.
Ben bu manzaraya alışkınım beyler.
<laughs> Evet abi şimdi bir tane alıyoruz bu sefer.
Hadi bakayım geliyor. Bu sefer kim bilecek? Bakalım. Ben diyorum ki ee, kırk.
yirmi iki yüz varsa geldi. Var yirmi iki yüz.
yirmi iki yüz var. Siz ne diyorsunuz?
Ama
elli milyon.
kırk
bence de şanslı para gelecek gibi geldi bana da.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım basıyorum.
Ben kırk diyorum.
Uğur abi seninle aynı şeyi düşündüysek.
para gelirse de yirmi iki yüz.
Kesin ben bileceğim yine arkadaşlar. kırk dedim bak. Bu kadar kesin.
Ha, abi sen çağırıyor mu ya? <laughs> Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar bizim özel bağlantılarımız var oyunda. Bilmeyen yoktur herhalde.
Bence kutuya sen koymuşsun paraları.
Bence de.
<laughs> Ben şu an önümde yazıyor ekranda arkadaşlar. Sıra, sıra kimde kaç gelecek. <laughs> Hadi bakayım. Yunus abi bir tane aldı. Yok bir aldık değil mi? İki alıyoruz şimdi.
Yani.
iki alıyoruz. Tamam.
Hadi bakayım. Bu arada fena gitmiyoruz ya. kırk yüz kırk yüz desen ortalama yetmiş. Beklediğimizden fazla gelir eğer böyle giderse. Ama bir tane şanslı aynen iyi olur.
Bir tane şanslı para. O kadar lazım. Bir tane.
Siz şu an bilmiyorsunuz ama arkadaşlar bu videoyu izlerken bilecek ben de şanslı parada neler yaşandığını. İzleyin o zaman yani. <laughs> Bakın arkadaşlar yani beraber çektiklerimi bilmiyor, siz biliyorsunuz yani. Bu ayrıcalıktır ya.
Yani.
<laughs> Evet, tahminleri alalım.
Bizim de bir olsun ya.
Ben etmiyorum bu sefer. Sonra üzülüyorsunuz, hep ben biliyorum. Bir, bu sefer başka biri bilsin.
Bence yirmi iki yüz ile otuz üç yüz arasından biri gelecek.
Ya otuz yine verecek büyük ihtimal. Zaten ben otuz diyorum.
Evet.
elli beş yüz.
Ben elli
elli beş yüz geldi bitti.
Enes abi sen ne diyorsun?
basıyorum.
Dur senin de tahmin alalım.
E, elli milyon diyorum ben. İçimden
Hadi bakayım.
Sen her şey elli milyon diyorsun ya.
öyle geliyor.
Geldi bak çağırdın o kadar.
Ben bu sefer demiyorum arkadaşlar. Bu sefer onlar bilsin. Al işte.
Ulan a- kalıbına tüküreyim oyun.
yirmi milyon. Ha bu sefer en az elli verir. yirmi verdiği için şimdi. Aç Enes abi, en az elli.
Hadi basıyorum.
Al işte.
<laughs> Top, toplama elli en azından öyle düşünelim.
Aa, evet toplayınca elli, en az elli. Yine yanlış bilmedik arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Oradan bir kurtulduk.
Bir dakika şimdi toplam kaç oldu? yüz, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, e, bir de yüz seksen altmış ekle iki yüz kırk. Benekli Ayhan gibi hesap yaptık maşallah. iki yüz kırk. Devam.
İyi iyi iyi.
O otuz illa verecek çünkü.
Kaç taneden iki yüz kırk çıkarttık Enes abi bu arada? Bir ona baksana. Böyle gidersek kaç çıkıyor?
Paralara bak bir öyle abi.
Bakalım.
beş taneydi galiba.
Öğlere gel.
beş tane de.
beş tane değil ya.
iki, dört, beş, altı taneden iki yüz kırk
altı tane.
altıymış.
çıkarttık.
Ortalama kırk çıkarmışız.
on iki taneden dört yüz seksen gelir işte. Daha fazlası lazım.
Abi bir tane şanslı para vurması lazım ya. on iki tane açıyoruz. El insaf.
Daha fazla. Ben dün en az üç yüz elli demiştim. Onu her türlü geçeceğiz herhalde yani. Onu geçtik kesin de.
Şu an iki tane almıştık en son. Şimdi bir tane mi aldık?
Bir alıyoruz abi. Sıra birde. Hadi bakayım. Bu totem, bu totem tutacak.
Abi bir şanssız.
Şuradan bir yüz elli istiyoruz yani. yüz elli verse güzel olur.
Bu sefer
Oo dur. Ben şanslı para gibi hissettim bu sefer bak.
Hadi içime doğdu. Şanslı para, şanslı paranın
Bak.
Yok.
içinden de altmış milyon çıkıyor.
bu sefer düşük verdiği için ben
otuz geldi.
Aydınlandım.
yüz milyon bekliyorum.
Ben şanslı para diyorum ya bu sefer.
Ha, otuz geldi ya.
Bana vahiy indi beyler.
otuz milyon.
Kaynak sağlam. İyi izle.
Basıyorum.
İyi izle. Şanslı para, şanslı paradan da altmış milyon.
Haydi.
<laughs> Ya o kadar da değildir herhalde.
Yaz bunu kenara.
Ah be.
Bak ne dedim?
Belanı versin.
Ben otuz demiştim tüh.
Ne dedim yine bil- nasıl bilemedim ama.
<laughs> Bilememişim.
<laughs> Nasıl bilemedi Sefa. <laughs> Neyse kırk iyi bu arada ya.
Olmadı.
kırk kötü değil. on beş yirmilerden iyidir yani.
Fena değil.
Bizim tek şu an sıkıntımız bir tane bir şanslı para. Bir yüzü gösterdi, koklattı bize, sonra bir şey göstermedi.
Aynen. Bir kere verse şu şanslı parayı güzel olacak.
Enes abi dur. Bir tane daha tekli aç ya bu sefer. Taktik değiştirmemiz lazım.
Tamam.
Abi şöyle bir çık, bir kadrona gel, bir kadronu göster, öyle oyuncuların müşkül durumunu
Taktik değiştirme.
<laughs>
göster oyuna bir. Para lazım ne?
Bence oyna, oyna trip at, alt F dört çek.
Birazdan
Sonra de ki hadi affettim seni.
aynen bir küs ya. Yok altı öftür çekme de. Şimdi izleyenler sövmesin beni, bir daha uğraştırmayın.
Yok,
<laughs> Geri
Ha,
senin yaptığını yapayım.
ha. Evet şimdi küstük bak gidiyoruz. Bak gidiyoruz. Tamam hadi bir şans daha veriyoruz hadi.
Hadi de affettim seni de.
geldi.
Herkes bir şansı daha hak eder arkadaşlar, değil mi?
Telafi etmen lazım yani. Yoksa
Eski sevgilim hariç.
Oo. Bu arada
Aga.
Ben burayı videodan kesip bir sedelet yaparım, sen rahat ol.
Umut için bir like attınız.
Bekliyorum.
Basıyorum. Bu sefer elli milyon diyor.
elli mi diyorsun?
Abi çok do- çok içime doğdu be, otuz üç yüz geldi.
Ya ben niye düşük hissettim bu sefer ya? Ben, ben bir düşük hissettim. O kadar da trip attık oyun bak.
Abi ben hep yirmi çıkardığım için artık hissedemiyorum ya.
Aç gelsin abi.
otuz üç yüz geldi.
para da bu sefer yüz yüksek
otuz üç yüz geldi.
Çıkacakmış gibi tetikteyim.
ya. Hadi.
Allah belanı.
Ama işte benim hissiyatlarımın Allah.
<laughs> Dedim ama.
Sen- Abi sen hissetme ya.
Allah Allah.
<laughs> Niye böyle oldu? yirmi hiç olmadı. Oyun o kadar küstük ya. Bu herhalde tribe gelemiyor senin hesap abi. Benim hesap tribe geliyordu da. <laughs> Neyse.
Oy- oyunu bırakacağım kozunu öne sürelim.
Tribe triple karşılık vereyim.
Daha üç bin altı yüzümüz var ya. Daha daha devam.
Daha var var.
Al iki
Dört,
Tek mi?
tane al abi, iki al.
dört tane de hakkımız var şu anda. İkiyi ayarla abi üstüne. Oyunu bırakma kozu gelsin. Bak gelmezse oyunu bırakıyorum, ne nasıl geliyor.
Abi alma, iptal de bir daha çık gir oraya.
Aha bu taktik yarar bu arada arkadaşlar.
Ne?
Bak iyi izle.
<laughs>
İptale tıkla, bir daha gir.
Bak şimdi. Hop.
Seç
Ya,
Oyun diye en son oyun diyecek ne uğraştırıyorsun beni diyecek, verecek iki tane on beş göreceksin şimdi.
ikiyi yapıştır bin altı yüzü.
oyun bize neler yaptırtıyor ya.
Ben alışkınım on beşe.
<laughs> O geçen otuz çıkmış dün, ben çıktıktan sonra sevinmiş o yani. <laughs> Ona sen bir şey anlatamazsın.
Abi sevindim ya, yemin ederim.
Yine, yine Semih'in taktiğini yapalım bakalım ne olacak.
Aha küsüyoruz mu? Abi bak seninki biraz sert çıktı ya, bilemiyorum.
Abi bu yemez iki yüz elli seviyelik.
Kulüp takımına gir abi, dur dur. Senin, senin takımını terk edelim mi? Kardeşim takımını.
Kulüpteki Dazlan şansına.
Artık bilgisayara karşı oynayacağız. Bizi küstürdünüz. Tamam geri gelebilir.
Hadi bakalım.
Gel geri gel abi şimdi.
Abi senin hesap iki yüz elli seviye.
Hadi bakayım.
Trip yemiyor artık. Alışmış o, tecrübeli.
Aynen ya. Benimki daha yüz yetmiş daha yeni ya.
Da triple karşılık veriyor ya trip attım mı.
Hadi bakayım geliyor.
Abi şş, abi çok içime doğdu nedense yirmi gibi.
B P kutusu.
Benim totemim sayesinde
Yo yo bu sefer
Bu
elli beş
yüksek.
kez elli verecek ya.
En az, en az kırk,
Arkadaşlar
Benim içime yani.
en az, en az kırk.
ben düşük bekliyorsam yüksek gelecek. Be izle. yirmi milyon geldi.
Basıyorum.
Oho öyle totem
Haydi
Bas abi.
olmaz.
bakalım.
elli beş yüz
En az
Abi zaten
gelir, iyi izle.
kırk ya, ben en az kırk diyorum bu sefer. Aynen.
Bak elli direkt.
güzel güzel.
Çok güzel.
elli güzel de şanslı para vursam artık.
Şimdi bir yüz verse çok güzel olacak.
Ya ama en azından elli beş yüz çıkarsaydık üzülürdük.
Aç Enes abi. Geldi. Şanslı para geldi.
Haydi.
Al işte şans.
Bak.
İçinden yine elli çıkarır.
Çok şanslı para arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Yine ortalamasını otuz beş yaptı ya.
O da şu yirmiden kurtulamadık ya.
İlla.
Kaç oldu şu anda?
Bir şey ima etmeye çalışıyor oyun galiba bize.
Ee, yüz, yüz altmış, iki yüz kırk, iki yüz doksan, e, altmış daha üç yüz elli. üç yüz elli. Kaç tane açacağız?
Senin hedefi geçmişiz galiba. İki tane daha hakkımız kaldı galiba.
Aynen. Benim en az dediğimdeyiz şu anda. En azdan ne kadar gidebiliriz?
Abi bu sefer iki tane al, ikisinin aynı anda aç. Nedense öyle bir şey geldi içime.
Öyle mi diyorsun?
Oyun yirmi milyon verip duruyor. iki ile bağlantılı bir şey olabilir bak ben diyorum.
Ne yapalım? Tek tek mi? İki, iki tane alayım mı?
Oylama yapalım. Ben tek tek diyorum. Sefa iki iki diyor.
Ben de tek diyorum.
Ben de tek tek yapalım.
Aha, Sefa geçmiş olsun kardeşim.
Bence de tek. Ya tek daha iyi.
Sefa sen bu hayatta istediğin bir şey olacak mı ya hiç?
Yok, Sefa'nın gözü tutmuyor.
Benim kalbim kırıldı ya.
Sefa.
İki gündür şu paketleri bekliyorum zaten.
Aynen arkadaşlar, yemin ederim var ya her gün geliyor abi bir paket açın da şey olsun. <laughs> Abi bir tane aç da hevesim gitsin diye Enes abi daraltıp duruyor.
Açmıyorlardı.
<laughs>
Bir hafta boyunca uykusuz kaçtı.
Açarsan hemen geliyorum.
Düşük çıkarsa Sefa'nın bu arada suçu. Ahı var çünkü yani bir, bir haftadır.
Bunu, bunu, bunu Sefa için açıyoruz.
Yok.
Bence
Haydi bakalım.
İzle.
ooo Sefa için açtıysan on beş milyon yandık.
Bir dakika şimdi bundan, bundan elli üstü çıkarsa arkadaşlar hepiniz bir durduruyorsunuz, like atıyorsunuz. Bak pazarlığı yapalım baştan. Bak elli üstü çıkarsa, yalnız elli altı çıkarsa, elli altı çıkarsa da dislike atmayın <laughs> arkadaşlar.
Tamam hadi ben de diyorum ki elli altı çıkarsa durdurup like atıyorsunuz.
<laughs>
Benim içinse elli altı geldi bile, izle.
Bak şimdi elli altı çıktı, ben giriyorum dislike atıyorum, bu kadar.
Oho. Olmaz arkadaşlar, siz yapmayın böyle şeyler.
Haydi bakalım.
Al işte ya.
Sefa'nın ya işte Sefa'nın
Abi yükle videoyu,
<laughs>
şansı bu kadar.
yükle videoyu.
yirmi otuz dedi, yirmi geldi.
yirmi, yirmi nedir ya?
Abi ıslak yerde bırakmadım. Niye böyle oluyor anlamadım.
O değil harbiden kaçıncı yirmi çıkartışımız bizim bu?
Allah.
beş tane yirmi nasıl çıkarttık ya biz?
Beşinci ya beş tane.
Vallahi
Sefa'nın gözü kaldı paketlerde, ben tahmin ediyorum.
bari hedefimizi bir elli milyon geçelim ya. Bu nedir ya? üç yüz elli idi, kaç oldu şu an? Daha üç yüz yetmiş.
Abi bir tane daha açabiliyor muyuz? Yok açamıyoruz herhalde.
kırk yapar bu da milliyetçi.
Tüh.
Dur dur onlara girme burada şimdi.
Doğru. <laughs> Onlara, onlara girme bak.
<laughs>
Haydi bakalım.
Evet. Ya bu sefer hadi güzel bir şey ver ya, oyun yeter artık ya, bıktık ya.
Uygun bir soundpad verirdim
Son şansımız.
Şu an son on ikinci paket mi?
de.
elli beş yüz şanslı para.
Enes abi dur.
Ya şuradan bir şanslı para ver artık ya.
Enes abi dur. Bir altı al oyun Enes abi. Bir Google'a gir Enes abi. Gir bir şey yapacağız.
Google mı? Tehlikeli sularda yüzüyorsun bak.
Gir Enes abi.
Evet, biraz riskli galiba.
Dur, durun arkadaşlar.
Dur. Aha ben en üstte ben gözüküyorum. Ünlü oldum.
Aha. Enes abi kaç sekme var orada? Enes abi quick yaz, quick.
Adamın geçmişine mi girmeye çalışıyorsun?
Yok.
<laughs> Bir anda.
Quick değil abi. C L K L. C K. Abdest abi. Quick abdest yaz abi.
Ha, bunu biliyoruz.
Ya bunu unuttuk biz oğlum.
Aa doğru ya.
Doğru.
Ya bir saattir söyleme. beş tane adam aldık buraya.
Tıkla abi gir.
Beşiniz de söylemiyoruz. Gir abi o en üsttekine.
Doğru. Gir abi en üstteki siteye.
Gir abi en üstte bak. Çok güzel. Heh. Abdest almak için tıkla diyor abi bak.
Tıkla. Enes abi kuryer bırakmışsın bak.
Aha, abdest almanın doğru adresi.
Sefa bunu senin de yapman lazım bu arada.
Doğrudur, ben de alt taptan yapayım bekle.
Hemen ben de giriyorum bir saniye.
Buraya mı tıklıyoruz?
Evet abi. Ne oldu Enes abi, tıklıyor mu? Niye gerilim mi yaratıyorsun? Ne yapıyorsun yoksa?
Yok, tıklıyor. Şu an tıklıyorum.
Tıkla tıkla.
Acun abi elini arıyor.
Bir aşağı in abi. Niye? Oğlum abdest alamadık bak. yirmi milyon çıkar.
Ben aldım. Ben aldım ben aldım.
Şu an tıklıyorum, bir tepki vermiyor.
A abo durum çok kötü. O zaman on beşten düşük bir şey
Oo.
Abi şeyin kurbanın üstüne tıklasana.
var mı? O
Kurbanın kurbanın.
kurbanın üstüne mi? Bas Enes abi. Aha.
Ha,
Aha geldi.
Oo.
Seslendi.
güzel.
Geldi. <laughs> Şanslı parayı. <laughs> Tamam Enes abi geri oyuna git şimdi.
Oh. Müziğe bak, müzik de geliyor.
Abi bunu kapat da kendi kendine abdest alıp durmasın orada.
<laughs> Tam tersi etki yapar bir de.
<laughs>
Vallahi billahi te- ters yemeyeyim.
Ben şa şa şanslı para çıksa.
Enes abi dur, oyunu büyüt. Bak önemsemediğini düşünür bak.
Oh çık artık ya. Ne uğraştırdın be adam.
E, evet.
Abi şey
Enes abi hadi
Artık son.
düşünüyorum.
açıyoruz, yapıyoruz bunu. Bir şans para
Şanslı
Haydi bakalım.
çıkar.
Bunu da bu- bunu da Semih Semih için açıyorum.
çıkarsak da
Hadi o benim için dedi.
Geldi otuz milyon geldi.
<laughs> Benim için dedi otuz falan olmaz.
Geldi otuz milyon.
aga bir benim için açılmadı be.
Oyun. Oyun bak iki bin kişiyi bırak derim bak. Ona göre bak adam gibi hareket et.
Yani
Hadi bakayım geliyor.
Semih Semih, Uğur ve Umut için açıyor son paket.
Abi dur, onları niye karıştırıyorsun ya şimdi?
Hadi bakalım.
Şansımız düşüyor.
<laughs> Be- Beni
Ayıp ayıp.
benim şansım yarıya düşürdün de.
söylemedi ama.
<laughs> Oho, sen şu an yüzden otuza düşürdün.
Beni söylemedi ama bak.
Neyse aç hadi geliyor. <laughs> Oy!
Aa güzel.
Oo güzel işte bak.
Gördünüz
Bak son anda beni
Bu güzel.
arkadaşlar.
Lan yine de güzel yap.
ekledi. Son anda beni ekledi. Şanslı B P geldi abi.
Aynen işte onun için elli beş yüzden düştü bak. Tek bende kalsaydı hiç buraya gelmeyecektik ya Enes abi.
E sen de
Beni söyleseydi
Semih bir de Sefa'yı karıştırmadı şimdi.
kalsaydın belki yirmi milyon
Arkadaşlar
Sefa'yı
alacaktı abi.
neyse bizi falan bırakın da bizi falan bırakın da bak olay neymiş fark ettiniz mi?
karıştırsaydı yirmi gelirdi oraya.
Neye girdik biz biraz önce?
söyleme bak.
Ya
Bak söyleme.
Yani demek ki
ya quick abdest arkadaşlar.
Quick Abdest'e
Paket
Aa doğru.
girmeden girmeyin.
açarken abdest alacağım.
Bu beş kişiyle de gi-, size hatırlatmayanlarla girmeyin.
Evet beyler, link açıklama kısmında abdestlenmek için.
Yok öyle bir link yok arkadaşlar <laughs> bu arada, yalan o.
Hı.
Buradan yirmi gelirse oyunu kapatıyorum, siliyorum hemen.
Hadi aç Enes abi.
Fatih
Şuradan iki yüz anca
Yo
biliyor musun orada?
kurtarır.
buradan yüz, yüz, yüz üstü, yüz yirmi diyorum ben ya, yüz
Tahmin.
yüz altmış.
yirmi.
Bence yüz otuz verecek gibi geliyor. yüz otuz
Ben
Ben de yüz seksen
verecek.
yetmiş doğdu içime.
diyorum. İçime bir yüz seksen geldi.
Oy.
Benim yetmiş doğdu.
Hadi bakayım.
Ben kötü düşünüyorum galiba.
yetmiş mi? Abi sen ne kadar düşük <laughs> düşük düşünüyorsun ya.
Oy iyi, tamam üç tane çıktı.
O yine yine güzel.
yüz.
Ya Sefa sen benim videoyu izleyince buna niye oy dedim <laughs> anlayacaksın.
Yarısını verdi en azından. yüz.
<laughs> Bakacağız.
Arkadaşlar siz biliyorsunuz bu Sefa aynı bilmiyor daha tabi. <laughs>
Doğru, ben bilmiyorum. Benim farkım var.
yüz ne aç Enes abi, yüz otuz üçümüz varmış, bakalım ne kadar topladık, al hepsini.
yüz otuz üç. Ama bak buradan tek yüz. Abi Allah belanı versin oyun gibi. yirmi milyondan beş tane vermek ne ya?
Harbiden onu nasıl başardık? Yalnız sonuncu olmaya da <laughs> bayağı bir çöpe gittiydi ya.
Neyse. Enes abi bir ay daha biriktirir, açarız yine.
Aynen.
<laughs> Sen adamı biriktirmesine izin verirsen <laughs> açarız.
Bak peygamber kabri var.
Adam dört aydır biriktiriyor zaten.
<laughs> Beni dinlemiyor ki ya.
<laughs>
Hep sizi dinliyor. beş yüz yirmi milyon oldu. Güzel.
Güzel güzel.
beş yüz yirmi mi oldu? Aynen. beş yüz yirmi üç ya
Aynen.
Ama benim kadronun yarısını alabilir.
Sefa, üç milyon az mı?
yüz otuz üç milyon üç yüz altmış bin vardı.
Doğru.
beş yüz yirmi üç. İyi, ba-, bayağı iyi topladık. Ben memnunum ya.
otuz üç vardı o kartları açmadan önce.
yüz otuz üç.
Yani beş yüz milyon geldi hemen hemen.
Aynen.
Aynen.
Yok beş yüz değil abi, yüz otuz üç vardı ya.
Yok, o yüz otuz üç
Yok yok.
Yok, otuz üç vardı.
şeyden verdi. yüz geldi ya şeyden, yirmi
He,
Yüzü oradan
O direkt veriyor
iki yüz verdi.
bayağı iyi
aldım.
ya onu.
geldi.
Toplayamıyorsun onu. otuz üç vardı.
Yani bayağı iyi gelmiş ya.
Aynen.
Aynen.
Biz üç yüz elli demiştik. Ben sana dün en kötü üç yüz elli demiştim abi. beş yüz aldık ya vallahi. Gayet güzel.
Aynen. beş yüz güzel para şu anda.
beş yüz geldi. Güzel.
Bence de güzel para.
Güzel para kanka.
Güzel.
Ben de hemen hemen.
Z- Ama zamanında ben hep açsaydı yedi yüz milyon gelmişti.
<chuckles>
Ben şanslı
Bence daha beterlik
<laughs> Ya,
olduğu kısımda söyledim.
gibi geliyor.
ya Sefa.
Ben şanslı kısımda söyledim.
Ama biz işte o bak Quick Update'i başta yapmadık. Olay oradaydı ya. Bence tamamen
Semih
Evet ya.
orada.
Abi aramızda biri kuryer bırakmış.
bence sorun ne biliyor musun? Sefa'daydı. Sefa da gitti abdesti alınca baktım şanslı para geldi.
Ben de mi?
Ha.
Sıkı
Ben aldım doğru ama ama o kutuyu benim için açmadı işte, sorun o.
Doğru. Sefa sen ayrı mı gittin aldın? Ha.
Evet ben ayrı.
Aynen.
<laughs> Ne olur ne olmaz
<laughs>
Pardon.
dedim, ayrı aldım.
Neyse videoyu kapatalım yavaştan. Arkadaşlar böyle, e, toplu bir şekilde de videolar gelmesini istiyorsanız belirtebilirsiniz yorumlarda ya da Sefa hainini istemiyoruz da yazabilirsiniz yorumlara, yani size kalmış. Sizin şeyinize göre.
Aa, doğru. Beni, bu halk beni buradan indirmez.
Direkt Sefa'yı istemeyenler like atsın diyelim mi?
<laughs> Sefa bilmiyorum arkadaşlar. Sefa istemeyenler like atsın mı diyelim? Ayıp olur, çok like alırız ya şimdi.
Yok.
Aa, bak arkadaşlar, dislike'a boğulursunuz, yapmayın.
<laughs> Kendinizi yakmayın diyor
Bak.
Bu halk beni indirmez buradan.
Sefa. <laughs>
Bin tane hesap
Görüşürüz arkadaşlar.
Ha, tam halka oynuyor arkadaşlar, onun için fa- fazla üstüne gidemeyeceğim bu konunun.
açar şey yapar.
<laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.